Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Oğuz. Bugün sizlerle Clash Royale'de Nihaiye kasıyorum da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü lige ulaştım. Şimdi gelin hep beraber maça geçelim. Destemiz bu şekilde. İki kartı daha maxladım. Son bir kartımız kaldı. Bu şövalye olmaz muhtemel ama şu an en yüksek seviye olduğu için bunu koydum. Hadi gelin ilk maçımıza geçelim. O tavuk reis geldi. Tavuk. Bol şans diyelim. Tavuk emojisi atalım. Blok blok. Bak bak bak. Evet, tavuk reis'e ne oynayacağız ya? Atmıyor reis. Ben de atmıyorum. Bakışacağız mı böyle tüm gün? Hadi atıyorum ya. Hadi al. Al hadi. Al hadi. Megas varmış işte. Bu kadar. Bu oyun işte böyle oynanır. Tamam, oklar çok güzel. Mega'yı tutarız. Rahat tutarız Mega'yı. Zıpla. Şu an tutmuş olmam lazım hatta. Tamam. Bekleyeceğim biraz daha. Mega oynuyor. Boku yedik. Bina yok ki elimde. İntikam almamız lazım bu arada. Mega'ya manası iksiri yetmez. Mega'ya iksiri yetmez. Şimdi yetecek. Atacak. üç, iki, bir. Mega? Oğlum o kadar mı iksirini yedin? Abo, sağ kuleyi verdi. Vay enayi. <laughs> İyi oyundu diyelim. Bıraktın mı? Bırak bence. Ben sana söyleyeyim. Ana kule de iki, iki bine düştü. üç tacı yedin. Tamam, bırakmış bu ya. Şuradan uçan makineye atalım. Bir iki tane vursun. Sonra alev topuyla bitiririz. Gerek yok gerçi.
Evet, ilk maçımızı kazandık. Woohoo! Tavuk osurtmaca. Akşama tavuk kızartmaca. Akşama tavuk kızartmaca. Bakalım. Dayı geldi. Dayı bol şans diyelim dayıya. Uga uga. Tamam, dayı da bize bol şans diyor. Yalarım seni diyelim. Ya kafes kuracağım ya. Gelsinler kafese vursunlar. Lan nasıl gidiyor bak, şu kaçıyor kuleye vuruyor ya. Anlamıyorum. Anlamıyorum. Tamam şövalye. Acaba fıçısı var mı? Dartı var da. Şöyle bir muhafız fıçısı varmış. Oklarımız hazırdı zaten. Tamam. Bir varil oraya. Çok güzel. Oha.
Dartı kesecek kart yok ki. Okları ona atsak. Fıçıya alev topu mu atayım?
Şöyle bir şey deneyeceğim ya. Hem savunma hem atak. Çok güzel, dart öldü diyeceğim, evrimli dart basıyor. Tamam ama gene de bayağı vururuz kule. Bu arada evrimli dart'a da rağmen. Tamam, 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 tamam. Bayağı vurdu kulemizi ama ya, yavşak ya. Okları çevirdim de. Basacağım ya. Belki vurur bir tane kuleye. Başını vurur. Fıçıya varil tutacağım. Okları da dartı tutacağım. Ee, sonra onu yakalarız bir yerde ya. Öyle başka şansım yok zaten. Zaten iki x'e geliyoruz ya. Fıçısı döndü. Ben uçan makine basacağım. Sol gitti bu sefer. Allah'ın belası adam ya. Bir şeyim yok ki. Bari sağ kuleyi almayı deneyelim. Tamam, onlar yeterli olmaz. Hadi be uçan makine, vur biraz. Vur bok yedik vur. Vur bok yedik. kırk beş saniyem kaldı. Yapabileceğim ne var şu anda düşüneyim. Üf, onu yaparız da. Şöyle bir şövalye basayım. Uçan makinemi çevireyim. Dartı kessin. Oklar çok güzel. Domuzcuk. Kule ölmek üzere. Kule hatta bir varil... Allah, varil de elimde tutsaydım keşke ya. Aleve atacağım. İki domuzcuk orada ne kadar hasar çıkarırsa iyi. Çok bir hasar çıkaramadılar. Kuleye vurur mu lan? Vurdu vurdu. Dört can. Allah kahretsin. Maça bak. İnanılmaz. İnanılmaz.
Of of. O maçı nasıl kaybettik? Dört canı vardı ya kulenin ya. Üf. Hiçbir şey atmak istemiyorum. Varil. Tamam, çok güzel. O da çarpma attı. Bir tane vurur ama kuleye ha. Güzel. Kafesi dikeceğim ya. Lan çok öne diktim ya. Ne lan o? Cehennem ejderhası. Tamam, sıkıntı yok. Makinemiz var bizim de. Makine hatta muhafıza dikkatini dağıtırız da. Ma- Oo, oo.
Mega vibe'ı verdi bana şu anda bu
Hareketler. Bakalım bakalım. Bu arada öldürtmeyeceğim makinemi. Makinemi kesecek kartı yok şu an. Bütün hava birimlerini attı. Tamam, çok güzel. Bir de varil. Makineyi tanklasın. Sağdan yiyelim hasarımızı. Zaten soldan vurduk biraz. Daha makineye bir şey atması lazım. Aha, çok güzel. Çok güzel. Döşe döşe döşe. Elim kaydı bu arada. Bu arada elim kaydı. Kule gitti.
Ya gitti ya. Allah kahretsin ya. İşte bir hata. Bir hata kuleye mal oldu. Çevirebilir miyiz? Zor. Zor deneriz de. Zor. Şimdi vermez ki adam buradan oyunu. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Of. Vursun, ben arkadan çıkacağım. Da süremiz var da. Makine. Alevimiz hazır. Alev atamam onlara. Mega. Yalnız Mega'yı sağa attı. Soldan bir osurtma girişiminde bulunacağım. Sol kuleyi aldık bu arada, hata yaptım. Mega'nın dibine şövalye zıplamadan. Çok güzel, çok güzel. Bir kafes. Varil geldi. Çete için. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam, madenciye gitti o. Arkadan çıkmaya devam. Ana kulesine de vurmuşuz he. Bak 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 bak. Gene mega. Bu arada evrimli kafes dönecek bu tur elimize. Mega'yı rahat savunuruz da. Şöyle varil. Muhafız. Tamam, güzel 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 güzel. Domuzcuk basamam. Mega atacak zaten. Cehennem ejderine alev attım. Hızlıca ölsün ya, bizi yormasın diye. Tamam. Varil. Tamam, Mega'yı da tuttuk. Onları da tuttuk. Bir de makine basalım. Domuzcuk basmak istiyorum da izin vermiyor ki. Yalnız ana kulesi adamın bayağı düşmüş canı. Tamam, evrimli kafes var. Lan madenciyi tutun lan. Lan tutun lan madenciyi. Tuttuk tut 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 tut. E kulemizin canı bin dört yüze düştü. Aslında soldan. Bu arada soldan üç taç oynayacağım. Kulede patlama.
Çok güzel. Oklar. Ya bu nasıl mümkün olabiliyor? Anlamadım ki ben ya. Of. Bu oyunda kaybettik.
Of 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 of.
Neyse bol şans diyelim. Bol şans diyelim. Muhafızla çıktık arkadan. Muhafızla çıktık. Oyunlar hiç iyi geçmiyor bu arada. Varilla Tesla'ya biraz vurursam kafidir ya. Bir hit at bari. Atmadı. Yalnız o Tesla ölürse kraliyet domuzcuğunu yapıştırırım he. Yapıştırdım. Vallahi yapıştırdım. Oklar tutuyorum elimde. Yok. Yok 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 yok. O kasırga. Valkür. Güzel. Valkür'ü tutarız zaten. Şövalyemiz de var. Mis gibi.
Mezarlık oynuyor olabilir. Niye oynamıyor? Bakalım bu ne oynuyor ya? X'yi X'yi oynuyor bu. Doğru. X'yi oynuyor olabilir. X'yi oynuyor bu dedikten sonra gittim e, arkaya doğru bastım şövalyeleri. Harika oynadım yani orada. Amazing oynadım. O yüzden kulenin anası avradı skill'de. iki bin iki yüz al işte. Ya X'yi oynuyor dedim. Muhafızı arkadan bastım ya. Salak gibi. Niye böyle bir şey yaptım? Tam güzel sol kuleye. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Tesla'sı var şu an elinde. Evrimli midir acaba Tesla'sı? Bilmiyorum, onu göremedim. Kafes dikeceğim. Muhafızı elimde tutacağım hep. Tesla nereye atılırsa oraya muhafız.
Roket döndürüyor. Tamam, arkadan basabilirim o zaman. Direkt kuleye roket attığına göre. Tamam. Defansif Tesla. Olur. Yeriz.
Şöyle bir alev topu atsam. Desteği vuramayız tabii ki. Ama yalnız solu, solu osurtacağım. Solu osurtacağım. Ne şimdi de mi roket atacaksın? Seni sürtük seni. Tamam kazandık kazandık kazandık. Ver hata. Ver hata yansın. Ver yansın. Sağ kuleyi de aldım. Hadi iyi oyundu. Hadi siktir git. Bak adamın yaptığı en ufak hatada götü patladı. Götü patladı adamın.
Kolay bir maçtı bu arada. Eforsuz.
Arkadaşlar izlediğiniz için
Teşekkür ederim. on beş abone olduk. Tamı tamına on beş abone. Destekleriniz için teşekkür ederim. Like atıp, yorum yazıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Bugün hiç kazanamadık ama olsun. Yarın kazanırız. Yarın kazanırız. Yarın da video gelecek. Bundan sonra her gün gelecek. Merak etmeyin. Öpüyorum sizlere. Görüşürüz. Bay bay.